Sevgili öğrenciler, dördüncü sınıf matematik ders kitabı doğal sayılarla bölme işleminin bulunduğu sayfa doksan dokuzu hep birlikte işleyeceğiz. Evet, birinci konumuz bu sayfadaki bölme işlemi. Hatırlayalım. Ezgi otuz altı cevizi altı kuzenime paylaştırmak istiyorum. Ama nasıl yapacağımı unuttum. Emre, otuz altının içinde altının kaç defa olduğunu bulursak kuzenlerine kaçar ceviz düşeceğini de buluruz. otuz altı bölü altı eşittir altı ceviz. Öğrenelim. Evet, burada bir etkinlik var. İşte altı kişinin sınıfta yapılabilecek bir etkinlik. O yüzden bunu geçiyoruz. Şimdi bölümün basamak sayısını belirleyelim diye bir kısım var kitabımızda. Sayfa yüzde bulunuyor burası. Evet, altmış dört bölü dört işleminde çocuklar bakın, altı büyüktür dörtten, yani bölünen sayının onlar basamağındaki altının bölümdeki dörtten büyük olduğunda bölüm iki basamaklıdır. Yani burada çıkacak sonuç bölüm iki basamaklı olacaktır. elli altı bölü yedi işleminde beş küçüktür yedi. beşimiz yediden küçük olduğundan bölüm bir basamaklı olacaktır. üç yüz yirmi altıdaki yüzler basamağındaki üç ile bölüm kısmındaki, bölen kısmındaki üç eşit olduğundan bölüm üç basamaklıdır. Demek ki kural, eğer böldüğümüz sayının en büyük basamağı bölen sayıdan büyükse bölüm iki basamaklıdır. Eğer bölen sayıdan küçük büyükse bir basamaklıdır. Eşitse her iki basamaktaki sayılar, o zaman bölümümüz üç basamaklıdır diyoruz. Evet, yedi yüz kırk sekiz bölü on iki işleminde yedi küçüktür on iki olduğundan bölüm iki basamaklıdır. Evet sevgili öğrenciler, bu kuralların sizde çok oturabilmesi için çok çok soru çözmeniz gerekiyor. Yani bunlar bir kere, iki kere, üç kere okunarak yapılıp öğrenilebilecek konular değil. Daha çok soru çözerek, videoyu durdurarak, buradaki bölme işlemlerini yaparak da sonucun bir basamaklı mı, iki basamaklı mı, üç basamaklı mı olduğunu görebilirsiniz. Bilgi bulutu. Bir bölme işleminde bölümün basamak sayısını işlem yapmadan kolaylıkla bulabiliriz. Bölünen ve bölen sayılarını karşılaştırarak bölümün basamak sayısını bulabiliriz. Evet, işlem yapmadan kaç basamaklı olduğunu bulabilmemiz için bunlar bir kural. Bu kuralları öğrenmek için de sık sık tekrar edelim lütfen.
Benim Resimlerim adlı sergide sergilenen yüz kırk dört adet tablo sekiz kutuya yerleştirilerek taşınacaktır. Her bir kutuda kaç tablo olacağını bulalım. Evet, yüz kırk dördü sekize böleceğiz. birin içinde sekiz yoktur. Evet, yüzler basamağındaki birin içinde sekiz yoktur. on dördün içinde sekiz arayacağız. on dördün içerisinde sekiz bir kez vardır. Evet, bir kere sekiz, sekiz diyoruz. on dördün altına yazıyoruz. Ama tabii on dördün altına sekizi yazarken bakın dört burada küçük olan basamağımızda. O zaman biz sekizi on dördün birinin değil dördünün altına yazacağız. Evet, çıkarma işlemini yaptık. altı. Şimdi bizim yukarıdaki on dört sayısında yüz kırk dörtteki ilk baştaki on dördü kullandık. Sıra dörde geldi. dördü aşağıya indiriyoruz. Burada bakın indirilmiş halini gösteriyor. altmış dört. altmış dördün içinde ne diyeceğiz? sekiz arayacağız. altmış dördün içinde sekiz, sekiz defa vardır diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bölmeyi çok iyi yapabilmek için çarpım tablosunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. sekiz kere sekizin altmış dört ettiğini mutlaka ve mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, altmış dörtten altmış dört çıkarsa kalan sıfırdır. Bölüm yani sonuç dediğimiz kısım ise on sekizdir. Evet, ikinci çözümlü sorumuza bakalım. Sayfa yüz birde bulunan ikinci sorumuz. dört yüz kırk altıyı yediye bölmüşler. dördün içinde yedi yoktur. O yüzden kırk dördün içinde yediyi arayacağız. kırk dördün içerisinde yedi altı kez vardır diyoruz. altı kere yedi kırk iki eder. Çarpım tablosundan bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. kırk dörtten kırk ikiyi çıkarırsak iki kalır. Evet, ikinin içerisinde yedi olmadığı için bakın yan tarafa geçtik. Yukarıdaki altıyı ikinin yanına indirdik. yirmi altıda yediyi arıyoruz. üç kere yedi yirmi bir olur. O zaman ben yirmi altının içerisinde en yakın sayı olarak yirmi biri bulacağım. yirmi altının içerisinde yedi üç kez var demiştik. üç kere yedi yirmi bir. Kalan sayımız beş. Artık beşin içerisinde yedi olmadığı için burada beş kalacak. Bölümümüz altmış üç, kalanımız beştir. Bölme işleminin kontrolünü yaparken de çocuklar Bölüm dediğimiz sonuç kısmı ile bölen sayıyı çarpıyoruz. dört yüz kırk bir. Kalanımızı da dört yüz kırk bire ekliyoruz. beş kalmıştı. Böldüğümüz sayıyı yani dört yüz kırk altıyı buluyoruz. Demek ki bölme işlemimizi doğru yapmışız diyoruz. Burada bir bilgi bulutu yer alıyor. Bilgi bulutunda bölünen, bölen, bölüm ve kalan gösterilmiş. Yani bölme işlemindeki kullandığımız sayıların o bölümdeki adları bunlar. Evet, az önceki yaptığımız işlemde bakın dört yüz kırk altı bölünen sayımız, yedi bölen sayımız, altmış üç bölümümüz, kalan da beş eder. Evet, çok önemli bir kural var burada bakın çocuklar. Bir bölme işleminde bir bölme işleminde kalan sayı bölenden her zaman küçüktür. Ne demek istedi burada? Bakın şöyle yazarak açıklayayım ben size. Bölen sayımız neydi az önce? yedi. Benim bu bölme işleminde kalanım ya altı olabilir ya beş olabilir. Bizimkinde neydi az önce? beşti. dört olabilir. Ama sekiz asla olmaz. yedi de asla olmaz. Çünkü yedinin içerisinde yedi hala vardır diyeceğiz. Demek ki kalan sayımız bölenden her zaman küçük olacak. altı olabilir, beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Eğer bize derse ki böyle bir bölme işleminde kalan sayıların toplamı kaçtır derse çocuklar, bütün kalabilecek sayıları yazacağız ve bunları toplayacağız. İleride böyle soruyla karşılaşacağınız zaman aklınızda bulunsun. Kitabımızın yüz birinci sayfasında bulunan üçüncü sorudayız. Necla öğretmen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için öğrencileriyle birlikte sınıf süsleyecektir. Bunun için sınıfına yüz on iki tane balon getirmiştir. Sınıfta yirmi sekiz öğrenci olduğuna göre her bir öğrenciye kaç balon düştüğünü bulalım. Evet, yüz on ikiyi yirmi sekize böleceğiz. birin içinde yirmi sekiz yoktur diyoruz. on birin içinde yirmi sekiz yoktur diyoruz. yüz on ikinin içinde yirmi sekiz dört defa vardır. Nereden biliyoruz dört defa olduğunu? Çocuklar yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekizin katlarını düşünerek, tahmin ederek iki kere yirmi sekiz olsa şu kadar olur. üç kere yirmi sekiz olsa bu kadar olur. dört kere yirmi sekiz olsa diyerek düşünerek tahmin ederek buluyoruz. Evet, dört defa vardır dedik. dört ile yirmi sekizi çarptık. yüz on iki bulduk.
Kalan sayımız sıfır. İşlemimizi kontrol ederken de ne yapacaktık? Bölen sayı ile bölüm dediğimiz sonucu çarpacağız ve yüz on ikiyi bulacağız. Demek ki işlemimiz doğrudur diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bölme konumuz gerçekten de içerisinde çarpmayı ve çıkarmayı da barındıran zor konulardan birisidir. Videoları durdurarak, çözülmüş soruları çözerek siz de bölmenin daha kalıcı, daha güzel öğrenme şeklini bu sayede öğrenebilirsiniz. Videolarımıza güzel yorumlar yazmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi lütfen unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.